dokuz Eylül Zaferi'nin yüz birinci yılı kutlamaları İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda düzenlenen resepsiyonla başladı.
İzmir nasıl ki yüz bir yıl önce kurtuluşun ve kuruluşun şehri olduysa, bugün de umudun ve direnişin sembolü olmak zorundadır. Bu yüzden İzmir'de attığımız her adımı geleceğin inşası için konulan bir tuğla olarak görüyoruz. Çünkü gelecek beklenen değil, inşa edilendir. Biliyoruz ki yüz bir yıl önce olduğu gibi bugün de ancak tüm farklılıklarımıza rağmen bir arada durabilirsek bu hedefe ulaşabiliriz. Düşman işgalinden kurtuluşumuzun yüz birinci yılında ülkemiz için hizmet üretmeye her zamanki kararlılığımızla devam edeceğiz. Başta ebedi komutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm istiklal şehitlerimizin bize mirası olan bu topraklara ancak bu şekilde layık olabiliriz. İzmir'in kurtuluşu dokuz Eylül'ün yüz birinci yaşı kutlu olsun. Tüm kahraman şehitlerimizin ruhu şad olsun. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Bir hırsla kötülüğü gerileyip bağırır. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.